Dörtlü hem de ha. Bunlar bizi öttürecekler.
Demek ki istediği harita bu.
İçimizden geçecekler.
Aşağı düşmek istemiyorum.
Oo, yandan gidene bak. Yandan yedim, gazım var.
Ölecek.
Çatıyı aldı mı la o?
Aha. Oy, bunlar ekip lan.
O nasıl paraşüttür lan arkadaş? Biz aşağıya al. Aha, çatıyı aldı. Aşağıya al, aşağıya al. Öhe. İyi miyiz?
Lan iyiyiz iyiyiz şu anda galiba da.
Bahattin kimi gondikledin?
Hay senin ya.
Adam üstümde yatıyor.
A-
Siz oradasınız, ben burada. Tamam. Yukarı çıkmıyorum.
Adam tam tepede mi?
Antenli bölgede. Arada.
Dikkat et lan. A K'yi alsana.
Yedi bayağı. Düşmedi mi lan?
Al A K'yi. Üstte de olabilir Bahattin.
Antenli bölgenin üstünde.
Bahattin önünde de olabilir.
İki kişi var. Antenli yerde iki kişi var. Biri üstte, biri altta.
Gördüm.
Tamam dur bir dakika.
Tam kutunun arkasına bak beyler. Öldü hepsi.
Lan illa biz mi yardım edelim?
Benim üsttekiler duruyor. Benim üsttekiler duruyor.
Biz mi yardım edelim? Nasıl lan duruyor? Ben oradayım.
Sen mi üstümdesin?
Evet.
Ha, iyi tamam o zaman bitmiş. <laughs>
Dört kişilerdi. İki ben aldım. Ananı avradını. Anam üstünde.
Ya dedim sana üstümde adam var diye. Dur Bahattin geldim.
Ulan düşmesin öyle. Gel.
İçerideyim.
Seni de mi vurdum?
Atladı atladı Bahattin dur.
Abi şöyle.
Numara yapıyor dur o tarafta. Gel gel bana gel. Gel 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 gel.
Hasan nerede?
La diyorum üstümde adam var.
Hasan.
Biliyorum da.
Adam iniyor. Kapıda bak önümüzdeki şeyden çıkacak.
Çıkmayacak üstte ya.
Yukarıda yukarıda. En üst bak köşeden bakacak.
La yok yukarıda daha ya gelmedi.
Bak. Emin misin oğlum?
Evet.
Koyu e, bak.
En üstte daha.
Bak.
Üst kattaymış. Bahattin A K'yi çeksene, daha iyi mermisi varsa. Yukarıda. Şeyin arkasında olacak bak. Dikkat et. Git çıkma, arka, arkalayacak seni. Sağda hemen arkanda. Olabilir. Sana ne dedim? Ne dedim? Bir kişi daha var galiba lan.
Yok yok.
Yatmış olabilir.
Aha.
Bundan sonrası dışarıda bot.
Bahattin beni kaldırdı. Bahattin beni kaldır.
Oo, bunlar bot değil.
Bir lan.
Bombaları var, dikkat et.
Lan Bahattin can da, can doldur. Çok güzel.
Baydım birini.
Aynen. Bekle.
Duvarın arkasında adam var sanki antenli yerin.
Kitin yok mu Bahattin?
Yok.
Bende de yok.
Ağrı kesici bas.
La bende yelek de yok.
Bahattin şey antenin yere geçti adam. Yok lan, sola mı girdi?
O bomba atan kim ya?
Adam burada. Benim bulduğum yerde.
Antenli yerde adam yok mu oğlum?
Ne?
Olabilir dedim. Senin sesin işte.
Var ya, orada ses aldım ben. Bak orada ses var. Adam orada. Çatıda.
Evet yukarıda.
Ananı
Tamam abi.
Anten yerin çatısında.
Bahattin yukarı çıktı.
Ne ara çıktın sen oraya ya? Bahattin nerede?
Dur. Gelsin göreceğim abi.
Basıyor adam, geliyor. Bana geliyor.
Oha. Ya oğlum
Bak, öldük.
İki kişi geliyor.
var ya.
Öldük öldük.
Sıçtık.
Bahattin hata yaptı yine.
Geldi gene. O rampaya çık, rampaya. Üstteki rampaya çık. Araya dikkat, yana dikkat. Heh, bak orada arada. Üste bak, üste dur.
Bak sen aşağıdakini al.
Çıkma, onu yapma, onu yapma. Ulan az daha gidiyordun lan. Adam mal çıktı. Aşağı atacak şimdi.
Can yok ha.
Kaldırmasın.
Canın yok ya. Ay aman koyayım.
Kaldırıyor ya. Aradan sağ ya, sağ camdan bak, camdan.
Hayır.
Evet evet evet, iyiydi.
Tamam güzel.
İyi iyi. Kaldırdı ya.
Aha.
Dur lan kaldırma.
Bu değil, yukarıda adam. Ayt be.
Hayır.
Fırat al, Fırat al, Fırat al. Arkada lan Fırat.
Oradayım oradayım.
Hah, oradan.
Ulan var ya.
Ay.
Böyle bir oyun olmuştu, hatırlıyor musun Biko?
Helal olsun lan. O iyi ki şey demedim ha.
Ö- Özgür'ün oyunu olmuştu böyle, Özgür vardı.
İddiaya girmedim.
Biz gene böyle aa oyun gitti diyorduk ama <laughs> Özgür oyunu çevirmişti ha burada.
Yok dedim Bahattin eğer bu eli alsın diyecektim. P U B G'yi bırakacak diyecektim de demedim iyi ki.
<laughs>
Ya.
<laughs> Bir şans.
Olur. Ulan şimdi hayırdır ya.
Sen, sen ne haber ya?
Ya hadi kaldır adam kaldır oğlum. Sen.
Gel ulan.
Uy sekiz x
Yapış yok.
Ya koy gitsin yedi altmış iki.
Nereye gidiyoruz?
Rozhok.
O çatlak yalan vardı ya, onu diyorum.
O çatıdaki sıkıntıydı ya. La ben onu duyduydum orada. İrkan'ın gazına geldim ya.
Oha. Tepeye al.
Atla.
Çıkamıyorum ya. Ben,
Lan koşun lan koşun. Orta kata koşun. Orta kat.
ben düştüm. Fırat.
Adam adam da düşük orta katta.
Fırat Fırat Fırat.
Tamam.
Arkandayım arkanda. Arkanda arkanda.
Tamam bittiler. Sakin.
Bot geliyor, bot geliyor. Bir tane bot geliyor, dikkat et.
Gel. Bot değil lan.
Bak burada dikkat et, öldürebilir.
Bekle biz geliyoruz. Bu aslında okul demekmiş.
Harbi mi la?
İngilizce. <laughs> İngilizce oğlum, bilmiyor musun?
<laughs>
Öğretmediler ama.
Yani. Bir havalandı. Şu yukarıdan baksaydın lan.
Sikorsky de helikopter demekmiş.
Gerek yok ya. Almayalım da gelsinler o zaman.
Yok oğlum şimdi ilk başta ilk atlayışta bari.
Aha geliyor geliyor. Tokilerin oradan geliyor. Helikopter. Yapıştır. Patlar o, patlar o, patlar o. Biri gitti.
Biri düştü.
Tarlada tarlada. Gelin gel gel.
Ben basıyorum.
Geldim.
Çok büyük hata.
Kaçtı lan.
Orada değil ha, orada değil.
Okey kaç.
Çıktı çıktı.
Toki'ye kaçtı, Toki'ye kaçtı, Toki'ye kaçtı.
Biko sen nereye gittin lan?
Gaza geldi.
Öncelik yapıyor.
Aynen gaza geldim.
Şeyi aldılar, öbür sandığı aldılar.
Gaza.
Bunu alıp gidelim. Alan dışı burası da.
Hmm, arkadaşını almayacak belli. Alamayacak.
Uç karşıya uç.
Mükemmel bir atlayış.
Ya git senin yanından yiyor. Ölecek yine.
La bekle beni.
Ananı.
<laughs>
<laughs>
Ulan.
Ne alsın ya.
Ulan.
Senin yüzünden tekme oradan yapıştırdı.
Konuş be.
Aa, Toros gidiyor.
Nerede?
Oğlum arkadaşın kartını almış ya la bu.
Almış gidiyor mu kaldırmaya? Dur helikopter alıp geliyorum.
He.
Ya biz helikoptere giderken adam orada almış demek ki.
Çabuk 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 çabuk.
Gel gel gel. Biko çık dışarı. İnsene
Geldim.
Bilemedim.
oğlum.
Lan lan.
Aşağı düştü sen.
Ya ben oğlum siz nasıl? Binin ulan binin. Hangi kuleye gitti? Yasna Kulesi'ne mi acaba?
Yapma ya.
Şu kuleye. Kaldırdı.
Bas.
Bastım bastım bastım. Uçağa geliyor mu?
Oğlum R P şey geçemedim.
Uçağa
R P geçen varsın.
Ben de ben varım ha.
e, kim var?
Sağ tarafta ben varım.
Adam burada.
Aa bak tarlada tarlada tarlada. Dumanda dumanda. Tarlada la dumanda dumanda.
Tamam arkadaki o içeride.
Bahattin sık. R P G'ni sık.
Orada biri daha vardı lan.
<laughs> Öldü.
Şurada.
Tamam mı? Bittiler mi?
Evet bitti.
Tamam.
Yalnız mermi de bitti ama.
Biz neredeyiz bu arada? Aha biri bizi güdümlendi. Yasnadan. Oo dörtlü geliyor Yasnadan.
Bak diyor.
Oy.
Evlere gidiyorum.
Çabuk can doldurdum.
Atla Biko, atla Biko.
Oy düştüm ben. Ay senin ya. Yine aynı yükseklikten düş.
Aa ben de gene aynı şey oldu ya. Ben de gittim bak gene aynı şey oldu.
Sen atlamayacaksın abi. Sen, sen atlayınca oluyor. Bahattin bize gel.
Lan bırak.
Bahattin.
Bahattin gelmen lazım.
Ya. Öldük. Bin kırktı.
Ya böyle bir oyun şey yok ama ya.
Oyun bitti.
Söveceğim şimdi ya. Helikopterden atlayınca niye paraşüt açılmıyor ya?
Neredesin lan?
Hı. Sen kullandığın için mi yapıyor? Bilmiyorum ki.
Hayır abi çok e, füze yediğin zaman oluyor herhalde.
Ya ne alaka? Ben biraz da can yemiştim. Yani benim canım
Bahattin geliyor mu duruyor mu? Arabaya bin Toros'a gel.
Helikopter beni vuruyor şu an.
Oho öldük o zaman biz.
aynen can gidiyor benim tamam.
Adamlar buradan geçiyor. Gidiyorlar. Helikopterle gel lan.
Yok oğlum benim parçaladılar beni.
Şeyle Toros'la gel, Toros'la.
Kaldırma kulesi var şurada.
Abiko gitti. La Toros'a bin gel la, Toros'a bin gel la.
Oğlum ne sıkıyorsun ya?
Alırsın lan, gel la, bana koş, bana koş la, duvardayım.
Bırak silahı ha.
Koş la, alırsın, koş. Sıkma la, of sıkma la, sıkma, alırdın beni be.
Bırak silahı bırak.
Geçti geçti geçti. Durup adama sıkıyorsun.
Kaldırma kulesini.
Sıkma da az kafayı çalıştır ya.
Sen abi öldürecek.
Lan seni, sana sıkmıyor adam. Başkasına sıkıyordu.
Bilmem.
Başkası da ona ateş etti. Görmedin mi?
Yok yok. Araba var mıydı lan?
Yok. O kulenin orada Toros vardı işte. Şurada varsa var.
Bagi var bagi ha.
Bakayım. O kule çok zor ama.
Ya alsa bile
Hayır baba, aynı şey gene oldu bak.
yok ki.
Helikopter. Aha önümüzde adam var. Toros görme görme görme. Sağdan Toros gidiyor.
Oğlum bıraksa mı diyor?
Aynen o alana giriyor. Sen direkt kuleye git. Ve umarım orada üçlü araba bir şey olsun. Ee, sen araba bul bize.
Siz beni bırakın gidin siz. Siz gidin.
Araba bul. İndir bize, araba bul.
Git lan çabuk araba bul bana. Git araba bul gel.
Siz beni bırakın arabayı alın gidin.
Aynen aynen sen uçarak gel.
Tamam. Sen koş. Ha, ileride var araba şeye doğru. Ee, deniz tarafına doğru git, araba var.
Tamam.
Düşman görüldü.
Hatta biz mi gidelim lan?
Geldi.
Kim geldi?
Geldi.
Düşman görüldü.
Biz gidelim biz. Gel gel biz gidelim. Sana mı sıkıyorlar la bu?
Biz geldik. Yok yok.
Gidin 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 siz gidin gidin.
Sen buggy'ye bin, buggy'ye bin sen.
Sen buggy'yi al buggy'yi al.
Biz aldık araba.
Adam bana sıkıyor gidin. Siz gidin lan gidin.
La gidiyoruz oğlum, biz başka araba aldık. <laughs> Gidin la gidin diyor.
<laughs> Oğlum sen loot'a götürsene.
Ah oraya ineceğim.
Sağ yap.
Loot'a gideceğim oğlum, o tarafta adamlar var.
Tamam. Abi hala adamlar oradaysa sıkıntı. Nasıl bir öldürmeden bizi götürüyorlar. Yükseklikten düştün diye bir şey diyor ya orada.
Aynen aynen.
Senin getireceğin yani aman ha, başımız döndü.
Alan dışıyız. Çabuk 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 alan geliyor.
Fatih. Ben sanki elimden bir şey mi var? Yapıyorum işte. Alıyorum. Hadi.
Arabaya bin.
Heyecan yok, panik yok, sakin. Alan yakın.
İkinci alanı verecek. Ay anasını ya.
Lan! Oradan sıktılar galiba ya da.
Tepede tepede. Hava saldırısı. İçeriye gir. Çık çık la, hava saldırısı la.
Adamlar orada mı?
Aynen.
Bak şimdi böyle sıkacağım dur. Lan nerede?
Abi kaç la?
Marked a location.
Helikopter tepede dolanıyor.
Detected.
Oha. Biko arkaya kaldı Biko.
Adam ne bomba attı.
Beni kaldı Biko.
Adam bir bomba daha atarsa gider.
Ya beni bırak lan.
Evet, bırak da artık.
Hepsi bitti onların.
Bak bizi vuruyorum lan. Bizi vuruyorum lan.
Kim vuruyor sizi? Ne taraftan vuruyor?
Sen? Ben sen vurmuyor musun?
Arkadan arkadan.
Ben o tarafı bitirdim, dur.
Lan tableti almışsın elinde gezdiriyorsun.
Firing sounds detected.
Ulan. <laughs> Nerede lan onlar?
Ne bileyim.
Düşman görüldü.
İşaretli.
Ah. Göremedim ya.
Aynen. Yapıştır. Aa, oğlum ağacı vuruyorsun. Kim o ateş ediyor ya?
Hava saldırısı yaptım oraya.
Sıkan kim abi? Bahattin.
Çıkacak şimdi adam oradan. Çıkınca sıkın.
Evet.
Marked a location.
Yok lan bayıldı bayıldı.
He. E, tepeyi temizledim ben. Tepeye çıkabiliriz.
Ama orada kesin birileri daha var.
Bitirdim. Yukarıda tepede dört kişi indirdim sihayla. Sağdan açılıyor.
Marked a location.
Aynen. Aa. Oo tepede.
O mu sıkıyor la bize? Nerede yatıyor?
Aa şurada.
Düşman görüldü.
Adam hadi lan vurun vurun.
Göremiyorum ki.
Evet.
Şurada abi işaret vurdu.
Düşman görüldü.
Tamam gördüm.
Ha, vurdu. Vurun diyor ya.
Bu helikopterle gezenler vardı.
Lan adam beni
Onlar kaldı herhalde. Ha, bir kişi kalmış. Ulan.
alanda değiliz. Ses var.
Lan ne?
Ha söyle söyle.
Ne oyun çevirdik be.
Son dakikada aldık.
<laughs> Dur dur.
Loot'u almasak çeviremezdik abi. Ben onu söyleyeyim yani.
Benim sayemde. Benim sayemde aradınız lan.
Yalnız ba baş belli oldu zaten.
Bu maç bana yazıldı hacı. Aha.
Aha.
Aha. Dur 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 ben onu anlatayım.
Oha.
Marked a location.
Bu taraf.
Sizin oradan sıktı. Sizin o taraf.
Burada.
Ana bende loot yok. Bana sıkıyor la bu. Bitirin la şunu. Ağacın dibinde.
Abi adam.
Bahattin hallet onu. Kayalarda.
Allah Allah. Kaya kaya kaya. Şurada. Yatmış yatmış.
Aynen aynen.
Aa ya orada gördüm.
Oo.
Marked a location.
Alırsınız, alırsınız, alırsınız.
Canım yok. Dur can basacağım.
Allah kayaya saklanmamış. Tam kayanın dışında.
Gitme gitme Biko. Biko cover'da kal.
Kayada şu an.
Marked a
Cover'dayım cover'dayım.
Adamı fazla şey
location.
Kayada.
yapmayalım. Tamam.
Ne yapacaksın ki?
Kayada gitme gitme.
Adamın cover'ı iyi bak. Bizim cover'ımız yok. İkimizi de alır.
R P G ile bollayın. R P G'yi bollayın.
O zaman şöyle bir şey yaparız.
Siz, siz, sis yapalım. Sis yolu yapalım gene.
Adamın üstüne koşacağım. Bahattin'i öyle öldüremezsin. Aha hava saldırısı yaptı.
Sal sal kaç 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 kaç.
Geri, geri kendine yaptı lan o.
Dalayım mı? Dalıyorum. Ba kral sen ananı avradını be.
Dal dal dal. Oğlum.
Yapma.
Bir R P G maçı.
Allah belanızı versin be.
Adamın yerini tespit edeceğim. Sis atabilir misin benim?
Burası sis at buraya gel.
Sisliyorum her yeri.
Sisli ama adam seni tespit ediyordur. Gel gel gel. Aha sıkıyor sana.
Ha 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 ha.
Hayır bitirme Bahattin.
Neredesin lan?
Buradayım oğlum ya.
Sis bitti, gel bu tarafa.
Hani adam tam.
Ağaca gel.
Abi ben bitirecek.
Sis bitti.
Sen nasıl?
R P G oraya R P G.
Bakma. Arkamda
Oo R P G vurdun son anda.
alan dışı mıyız?
Sizi yandan çevirecek bence.
Aynen köyü sağdan soldan alabilir.
Sis var mı Biko?
Yok, yok oğlum.
Yol <laughs> yatıyor ya ibne.
Harbiden yani çok güzel yatıcı. Ama bende hava saldırısı var.
Yapsana oraya oğlum hava saldırısı.
Sen solun sen sağdan gitsenize la. Sağlı solu.
Zaten, tamam sağlı sollu yapıyorum zaten.
Ne oldu lan? Şurada ya şu ikinci taşta ya.
Düşman görüldü.
Vur vur vur. Yol şu maçı alın lan.
Hı. Hı.
Sen düşersin de almayız mı oğlum?